Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun sen?
Kına, nişan, düğün masraflarını çalışarak çıkarırsam ne zaman evlenebilirim diye hesap yapıyordum.
Ne çıktı?
Cumhuriyet'in iki yüzüncü yılı kutlamalarına denk geliyor anne.
Her şeyde bir hayır vardır annem. O olmazsa bir başkası olur.
Ben başkasını istemiyorum anne. Ben alın yazım Nazan'ımı istiyorum.
Elimden gelen her şeyi yaptım işte Gazanfer. Dürdane'nin çıkardığı listeyi gördün. Hah, sanki padişah tohumu.
Sefer abimle bir konuşsam.
Hancının tavuğu, yolcunun atının arpasıyla beslenir. Peh!
Var ya, senin şu atasözlerini kitap yapıp bastırsam kına gecesinin masrafları çıkar, Allah cezanı vermesin.
Densiz densiz konuşma Gazanfer. O Dürdane'nin ne uyanık olduğunu ben bilirim. Her şeyi Sefer yapsın istiyor zaten. Esma Hanım da pişpik demiş onu. Elimizi verirsek kolumuzu alamayız. Bizim maddi durumumuz neyse o kadar evladım. Hadi, hadi iyi geceler, hadi. Of.
Evlenmem için gereken süreye bak arkadaş. Aynı sürede dinozor fosili petrol oluyor, Allah cezanı vermesin.